Güzel bir gün, bir spor şöleni var, bir atletizm şöleni var. Güzellik oluşturmaya çalışıyoruz. Bu etkinliğimiz de, bu maratonumuz da çok farklı açılardan önem taşıyor. Hem gençlerimizin, çocuklarımızın spora yönlendirilmesi, hem spor yapanların kendi performanslarını değerlendireceği efendim bir mecra bulması, parkur bulması açısından, hem de Mersin'imizin tanıtılması, atletizm sporunun sevdirilmesi açısından. Zaten kentimiz işte buradalar, çok kıymetli değerler yetiştiriyor, geliştirmeye devam ediyor. Onlarla hep biriz, beraberiz. Ben burada bulunan herkesi yarın saat 9'da Toroslar Cumhuriyet Meydanı'nda başlatacağımız maratonumuza davet ediyorum. Tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.